Evet anne, sana olan son vazifemi de yerine getireceğim. Mezarına geldim canım annem. Canım annem. <laughs> Buna nasıl dayanacağım bilmiyorum ya. Çok özledim onu. Mezarını görmeye nasıl dayanırım hiçbir fikrim yok ama geldim işte. Canım annem ya, bana sadece sen bakabiliyordun, sen yardım edebiliyordun ama senden senden başka kimsem yok. <laughs> Kardeşim dediğim Cuma bile beni evinden yanından kovdu. Oysa ki ben yapmamıştım ki o patlamayı. İşte geliyorum canım anneciğim. Allah, mezarı orada. Daha fazla nasıl bakabilirim bilmiyorum. Anneciğim hayır. <laughs> Canım annem, işte buradasın. Seni çok özlüyorum anneciğim. <laughs> Neredesin anne, neredesin? Niye bıraktın beni ya? Bu pisliklerin eline niye bıraktın? Seni çok özlüyorum canım annem. Seni çok özlüyorum. <laughs> Asla kimse senin yerini tutamaz anneciğim, asla. Kimse senin gibi davranmıyor bana bu dünyada. Hiç kimse istemiyor beni. <laughs> Ne yapacağım ben anne, ne yapacağım? Keşke bir an önce senin yanına gelsem ya. Daha fazla dayanamayacağım. Seni çok seviyorum anneciğim. Bunu sakın unutma. Her şeyden çok seviyorum. <laughs> Artık bu şehri terk etme zamanı geldi. Bu lanet olası yere bir daha asla gelmeyeceğim. Abilerim ve ablalarım buradalar çünkü onlardan nefret ediyorum. Canım annem, canım annem ya. <laughs> Seni sadece ben seviyorum. Beni de sadece sen seviyorsun. <laughs> Canım annem, ne yapacağım ben ya annemsiz. Allah kahretsin. Neyse. Dedemin evine gideyim bari, bana biraz para filan verir belki ya. Keşke verse. İşte dedem bu köyün muhtarı. Çok zengin bir insan. Ama beni köyden kovmalarına müsaade etti. O da pisliğin teki, o da. Allah, ben daha fazla dayanamayacağım ya. <laughs> Dede! Dede, sana sesleniyorum. Allah kahretsin, kesin uyuyordur ya pislik herif. Beni köyden kovmalarına nasıl izin verirsin lan? Nasıl bunu yaparsın? Gösteririm ben sana şimdi. Ulan sana dede dedim sen lan, dede dedim. Sana ben her şeyimi feda ettim ama sen beni köyden kovdun. Gösteririm ben sana şimdi dede, gösteririm. Of of anneciğim ya, mezarını görünce daha da kötü oldum. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? <laughs> Dede sana diyorum, çıksana dışarıya. <laughs> Uyuyor sanırım pislik herif. Ne biçim uykusu var ya, iki saattir bağırıyorum. Neyse ben gideyim bari bunun yanına ya. Bir duymadın gitti dede, bir duymadın gitti. Allah bilir şimdi ne yapıyordur. Şöyle gireyim. <laughs> Canım annem, canım annem ya, şu eve bak.
Evet evlat. Doğru duydun. Bütün var varlığım artık senin. Bütün her şeyim senin evladım. Her şeyimi sana miras bırakıyorum. Eğer köye senden başka birisi gelir bu mirası isterse ona sakın verme. Hele o fakir var ya o fakir. Bu köye gelirse öldürün lan onu. Hiç sevmiyorum. Annesini de hiç sevmezdim. Kendisini de hiç sevmiyorum zaten. Bak bunu sakın unutma. O fakire zırnık verirsen hakkım haram zıkkım olsun sana. Anlıyor musun beni?
Tamam tamam dedeciğim, sen hiç merak etme. Hayatta vermem ben ona ya. <laughs>
Ulan ne biçim dedesin lan sen? Hiç mi utanmıyorsun lan? Ulan ben sana dede dedim be, dede dedim.
Ne yapıyorsun lan sen burada fakir? Sana bu köye gelme demedim mi lan ben bir daha? Çık git lan.
Gitmiyorum lan bu köyde, senin ne kadar hakkın varsa benim de o kadar hakkım var. Ulan sana dede dedim ben be, dede dedim. Ne utanmaz bir insansın lan, ne utanmaz bir insansın.
Bana bak fakir. Haddini aşıyorsun. Çık git bu şehirden. Bir daha da dönme oğlum. Ben sana asla bir yardımda bulunmayacağım. İstersen öl lan, umurumda değilsin, anlıyor musun?
Tamam ulan, senin şehrine de mal varlığına da başlarım şimdi. Hiçbir şeyini istemiyorum. Sen inşallah inşallah bunların bedelini ödeyeceksin. Annem de seni ne kadar severdi oysa ki. Oysa ne kadar pislik bir insansın sen, ne kadar pislik.
Eh yeter be. Eğer bir beş saniye daha burada durursan içeriden korumalarımı çağıracağım. Seni gelip alıp götürsünler, anladın mı? Çık.
Tamam ulan, çıkıyorum. Al mal varlığını da başına çal. Allah kahretsin ya. Niye herkes bana böyle kötü davranıyor? Ben ne yaptım sanki sana pislik?
Kes sesini lan.
<laughs> Allah'ım ya. Gidiyorum gidiyorum işte. Allah kahretsin, ne yapacağım, nereye gideceğim, gidecek hiçbir yerim yok. Açlıktan Allah, midem midem çok kötü. Sanırım sanırım birazcık bir yerde uzanıp uyumam gerekiyor. Allah kahretsin, Cuma'nın yedirdiği ot yüzünden hala şeyim. Neyse, bir an önce bir yer bulup dinlenmeye başlayayım.
Lan ne oluyor be? Gecenin bu saatinde hangi gerizekalı arıyor beni? Bir bırakmadınız ya, bir uyutmadınız. Kim ulan bu? Açayım şöyle. Kimsin söyle.
Zengin. <laughs> Beni hatırladın mı eski dostum? Hatırlarsan az banka soymamıştık seninle. Benim adım Necati.
Necati mi? Oğlum sana ben bir daha beni arama demedim mi ha? Beni bir daha arama demedim mi ben sana? Niye arıyorsun? İşimiz bitti seninle, anlıyor musun? Sana daha hiçbir şey yapmam ben. Bitti seninle aranda olan her şey bitti.
Zengin, öyle çabuk konuşma. Her şey bitmiş olamaz. En son soyduğumuz bankada kamera kayıtlarına rastlamışız ve ben tutuklandım zengin. Ama sen dışarıdasın. Oysa ki bankayı ikimiz soyduk zengin. Burada bir terslik yok mu sence?
Allah kahretsin. Ne halin varsa gör lan. İnşallah ölürsün o hapishanede pislik herif. Sana beni bir daha arama diyorum, arıyorsun ya.
Zengin, kamera kayıtları diyorum elimde. Polise bir gösterdim mi evine baskın yaparlar. Cebindeki her şeyi alırlar. Yanıma gelirsin zengin, tepeme attırma benim. <laughs>
Ulan bana bak Necati. Beni tanımıyorsun. Benim ne kadar tehlikeli biri olduğumu bilmiyorsun. Benimle böyle konuşma. İçeride adamlarım var benim, anlıyor musun?
Tamam zengin, bunu sen istedin o zaman. Polislere haber vereyim, evine küçük bir baskın yapsınlar. Seninle daha sık sohbet ederiz artık he?
Yap lan ne halin varsa gör. Polisleri mi çağırıyorsun? Kimi çağırıyorsan çağır. Haydi görüşürüz. Manyak herif. Yok ya, bu böyle olmayacak. Polisleri bu buraya çağıracağım diyor. Acilen buradan evi satıp gitmem gerekiyor. Acilen. Neyse ya neyse. Acilen burayı terk edeyim. Paralarımı alıp buradan çıkıp gideceğim. Hatta dur evi satayım ben en iyisi ya. Bu evi paraya çevireyim. Uzaklarda kendime bir ev, ev alacağım. Kimse de beni bulamaz zaten. İşte bu aylık maaşım da altmış dört elması. Acilen evi satmam lazım. Acaba o fakire satsam mı? Onda bu ev alacak para yok. Ben en iyisi burayı bir an önce terk edeyim. Evi alacak elbet birisi beni arar. Neyse kaç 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 kaç. Tövbe tövbe ya neyse. Necati başıma bela açmadan bir an önce terk edeyim burasını.
Evet kankalar, videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen şu an videoyu kapatmayın. Size çok önemli bir şey söyleyeceğim çünkü Zengin Fakir serimizin tam üç bölümdür devamını getiriyoruz ve bayağı zorlanıyorum açıkçası. Şu an izlediğiniz bu sekiz dakikalık video bile benim neredeyse iki saatimi aldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen aşağıdan videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin ki ben ona göre kararımı vereyim. İyi günler, iyi oyunlar.